On yedi.
Ben sayım onu da.
<laughs> Yanlış saydın Pınar.
Hep iki fazla söylüyorsun ama. Tabii tabii.
Hmm, kesin kesin.
Ayrıca gri ile pembe çok güzel uyum sağlıyor.
Yok hiç de bile dermişim.
Sen zevksizsin.
Buradaki meyveleri, sebzeleri kim topluyor?
Ben.
Ayva bile var şurada.
Kimse toplamaz.
Merhaba, merhaba Hatice, hoş geldin. Hiç gözükmüyorsun ama burada.
Hayır. Hayır Lina. Gider misin?
Etrafı göstereyim size arkadaşlar.
Hayır. Gel. Pınar yat. La bitmedi mi daha etraf gösterme.
Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel.
<laughs>
Hayır.
Ya ya.
Çocuklar güldürüyor beni arkadaşlar. Hadi gelin, çıkın çıkın gelin.
Keşfete düşürün.
Keşfete düşürün. <laughs> Evet.
Ana ana. Abla seninkine olabilir.
Seyit. Aha, Seyit'im geldi benim. Merhaba Dilara. Tablet. Merhaba demiş. Merhaba Dilara. Hoş geldin. Seyit hoş geldin oğlum. Nasılsın? İyi misin? Hatice merhaba.
Hayır öyle keşke.
Merhaba Hatice. Ben Fatma Türkmen. Dilara. Ha, sen Fatma Türkmensin. Anladım. Selam diyor Hatice. Aleyküm selam.
Çok
Hoş geldin Hatice sen de.
Ümit Denizli.
<laughs>
<laughs> Bu da benim torunum.
Poz veriyor.
Anne ne olur yazayım ama.
Hayır.
Dilara tablet tanıdınız mı? Vallahi tanıyamadım Dilara.
Hayır.
Bir tanıt bakayım kendine. Seyit arkadaki e, cennetten çıkmış küçük e, hanım kim?
Anne ya. Babam zaten izin veriyor. Vermiyor. Ah!
Gel gel Seyit abi ne diyor bak. Arkadaki cennetten çıkmış küçük hanım kim diyor. O benim torunum Seyit.
Ah sana söylüyor.
Hayır.
Abla merhaba diyor.
Cennetten çıkmış mı, cehennemde boğulmuş mu?
<laughs> Bak bak babası ne diyor.
Arkaya düşer.
Sadece tabletten senin e, canlı yayınını izlediğim için Dilara tablet
Allah!
Hayır.
tablet diyor.
Sakın ha.
Ha öyle mi?
Poz ver. Cennetten düşme.
Ee,
Ce- cennetten atılmış git.
Adım.
hay maşallah gülüyor diyor. <laughs> Seyit canımıza geldi değil. Ne? Selcan Seyit canımıza geldi iki değil.
Gülüşünü ye.
Annem yok.
Gelirse var ya neden neler anlatayım.
Ya ne yazmışlar, nasıl yazmışlar? Babası kızdı değil mi? Yok, kızmadı. Selam Se- Se- Selcan diyor Seyit.
Ya
Selam teyzem diyor. Aleyküm selam. Hoş geldin Selcan. Babası kızmadı. <laughs>
kızamaz. Kızmaz yani.
Kızmaz yani babası, evet.
Bir dur ulan.
İşte bu kadar kızmazsa Seyit.
Bakın lütfen.
Bir dursun o.
Seyit o, Seyit sen var ya sen diyor Dilara.
Anneannenin orada poz ver.
Ee, sen de selam.
Benimkinde
Sana da selam diyor.
Hayır vermiyorum.
Bana müsaade Selma teyzem. Ne oldu?
Vermeyeceğim tamam.
Nereye gidiyorsun? Daha yeni geldin.
artık
Burada beni engelliyorlar. Hemse ona göre.
O zaman da
Burada beni engelliyorlar.
sabır
Kim engelliyor seni?
sabır parça
Beş dakika geliyorum. Tamam. Hadi git, beş dakika tutacağım şimdi. Geleceğim beş dakikaya bakayım.
yapma.
Hani sen verir misin? Geri ver.
Ne istiyor o Pınar?
Telefonumu istiyor.
Ha, bana şey yapacak işte, katılacak canlıma. Versene. Benim kızlarım bana yardımcı olmuyor arkadaşlar. Torunlar oluyor da kızlar olmuyor. Seyit nereye yav diyor Dilara. Hatice nasılsın? Bana mı diyorsun Hatice? Çok şükür.
Hatice değil beni.
He, Heda sen misin? He, torunmuş.
Anneanne.
İyiyim kızım. Sen nasılsın? İyi misin Hedam? Hira Hedam, Hira Hedam. Yaşlılık işte.
Şeyi açayım mı senin de?